Merhaba arkadaşlar. Bugün her oyunda F P S sabitleme yöntemini anlatacağım. Bunun için e, bize yardımcı olacak program M S I Afterburner. Aç diyoruz. M S I Afterburner'la ne yapabiliyoruz? Ondan bahsedeyim biraz. Ee, eğer ekran kartımız destekliyorsa overclock yapabiliyoruz ve fan hızımızı oynayabiliyoruz. M S I Afterburner'ın kendisi direkt bize yardımcı olmayacak. Bize kendi şurada gördüğünüz olan RivaTuner Static Server yardımcı olacak. Bunu oyunlarda kullanmamız için gördüğünüz şurada Frame Limit yazıyor. Onu aktifleştireceğiz ama öncesinde oyunumuzu seçmemiz lazım. Oyun konumuna, istediğimiz oyunun konumuna giderek oyunun exe dosyasını seçiyoruz ve oyunumuzu buraya ekliyoruz. Sonra Frame Limit yazıyor. Frame Limit'i, yani F P S limitini isterseniz altmış, isterseniz kırk yapabilirsiniz ama ben otuz F P S yapacağım. Daha sonra bu oyun açıldığında sürekli otuz F P S olarak çalışacak. Ama bunun faydalı olup olmadığını göstermek istiyorum. O yüzden bunu kaldırıyorum. Oyunumu direkt başlatıyorum.
A few moments later.
Evet arkadaşlar, oyunu başlattım. İlk önce görüntü ayarlarından başlamak istiyorum. V S N C açık, yani oyun altmış F P S sabit diyor. Şuradan ayarlarımızı değiştirelim. Ayarlarımızı high yapalım. Anti M L S A dört sıfır olarak çalışıyor. Buradan çıkalım. Şöyle dış görünümü alayım. Sen ne diyorsun dayı? Dur ya. Görüyorsunuz, e, ekran kartım hemen seksen dereceyi gördü. Kullanımı yüzde doksan dokuz ve F P S'i de altmış olarak veremiyor daha o, e, grafik kartım. O kadar eski, yet-, yetmiyor. Şimdi, e, RivaTuner Static Server'dan otuz F P S yap-, yapıp açalım ve o zamanki değerlerimize bir bakalım. Tekrar deneyelim. Bunun için add diyoruz. Oyunumuzun exe dosyasını ekliyoruz. Ve frame limit'i otuz yapıyoruz. Enter'lıyoruz. Oyunumuzu tekrar açıyoruz. Yapmamız gereken sadece bu.
A few moments later.
Evet arkadaşlar, otuz F P S yaptık. Sol tarafta, üst tarafta görüyorsunuz otuz F P S olduğunu. Ayarlarımızı değiştirdim mi? Tabii ki de hayır. Hepsi high ayarlarda, yani az önceki ayarlarda hiç değişiklik yapmadım. Yine V S N C açık, multi, e, anti M L S açık.
Şuradan çıkalım. Gördüğünüz değerler otuz F P S'te sabit bir şekilde yet-, altmış dokuz dereceyi görüyor. Ekran kartı kullanımım yüzde elli üç. Bu şekilde, e, oyunları stabil şekilde oynayabilirsiniz. Az önce yetmiş iki yetmiş beş dereceyi görüyordu ekran kartı direkt. Şu an daha fan hızını yükseltmedim manuel olarak. Fan, e, yüzde yirmi olarak çalışıyor, bin beş yüz altmış beş. Fan hızını da manuel olarak yükseltirseniz ekran kartı hiç ısınmadan gayet stabil bir şekilde oynayabilirsiniz. Ha, bu otuz F P S yapmanın sakıncası ne? Görüntüde akıcılık kaybolur. Bunun için, e, sisteminizin açabildiği, stabil olarak çalışabildiği en yüksek F P S değerini, e, deneyerek bulabilirsiniz.